Merhaba, ben Çopuroğlu Gayrimenkul'den satış danışmanınız Tuğba Söyler. Kadastro, bir ülkenin veya belirli bir bölgenin mülkiyet haklarını, sınırlarını ve arazilerin detaylı kaydını tutan bir sistemdir. Yani kadastro, bir araziye kimin sahip olduğunu, ne kadar büyük olduğunu ve nasıl kullanıldığını belirlemek için kullanılır. Düşünün ki bir köyde yaşıyorsunuz ve bahçenizin sınırlarının net olmadığını düşünüyorsunuz. Kadastro sayesinde bahçenizin tam olarak nerede başladığını ve bittiğini belirleyebilirsiniz. Bu şekilde toprağınızın sizin olduğunu ve başkalarının buna müdahale etme hakkı olmadığını bilirsiniz. Veya devlet yeni bir yol inşa etmeyi planladığında kadastro sayesinde hangi arazilerin etkileneceğini ve kimin onayına ihtiyaç duyulacağını belirleyebilir. Aynı şekilde eviniz için ne kadar vergi ödemeniz gerektiğini belirlemek için de kadastro bilgileri kullanılır. Kadastro sistemi genellikle devlet tarafından yönetilir ve yasalarla belirlenir. Bu sistem toprak mülkiyetiyle ilgili anlaşmazlıkları çözmek, vergilendirme işlemlerini yürütmek, arazi kullanımını planlamak ve altyapı projelerini yönlendirmek için kullanılır. Sonuç olarak kadastro bir ülkenin toprak mülkiyeti ve kullanımının düzenlenmesine yardımcı olan bir sistemdir ve toprakla ilgili çeşitli işlemler için temel bilgiler sağlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.